Yalı Çapkını ile Kızılcık Şerbeti dizilerinin yeni bölümlerinin olmadığı 12 Ocak akşamı ATV ekranında Ateş Kuşları dizisi çok iyi reytingler elde etti. Geçen sezon başlayan ve ayakta kalma mücadelesi veren dizinin tüm izleyici kategorilerinde de reytinglerini arttırması önemli bir başarıydı. İlayda Alişan, Burak Tozkoparan, Hande Soral, Görkem Sevindik gibi önemli genç oyuncuların başrolünde yer aldığı Ateş Kuşları, etkileyici bir hikayeye sahip. Dizinin düşük gelen reytingleri nedeniyle ikinci sezonda sıkıntılı süreçler yaşadığı biliniyor. Ancak bu duruma rağmen ATV'nin verdiği destek ile ayakta kalmayı başaran Ateş Kuşları, hikayesinin gücüyle de reytinglerde iyi sonuçlar elde edebileceğini bir kez daha ortaya koydu. 38. bölümüyle birlikte 12 Ocak Cuma akşamı reytinglerde ortalamanın üzerinde reytingler elde edebilen dizinin bu başarısı uzun zaman sonra ekibi bir hayli memnun etmiş oldu. Yalı Çapkını ve Kızılcık Şerbeti dizileri Cuma rekabetinde bu kadar güçlü bir konumda olmasaydı belki de bu durum Ateş Kuşları dizisine çok olumlu yansıyacaktır. Her iki dizinin de yeni bölümünün olmadığı 12 Ocak akşamı Ateş Kuşları'nın tüm izleyici gruplarında da reytinglerini ciddi şekilde yükseltmesi önemli bir mesaj veriyor. Dizinin senaryo ekibinde değişikliğe gidilmesi de son dönemde projenin devamı için atılan adımlardan birisi olarak gözüküyor. Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Nehir Erdem'in hikayesini oluşturduğu Ateş Kuşları'nı artık başka bir ekip yazacak. Basında yer alan haberlere göre senaryo ekibinde İsa Yıldız, Ayça Mutlugil, Serdar Oğuz, Zeynep Uzma, Mahmut Bora Erdem bulunuyor. Sizce bu durumdan Ateş Kuşları'nı nasıl etkiler? Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Ateş Kuşları final yapmasın diyenler videomuzu beğenerek destek olabilirler. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp, videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.